Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Turkcell Maxi Plus oyun testi yapacağız. E, çok uzatmadan istiyorsanız oyunlarımıza bir test edelim. İlk başta F S on dört var oyunlarımızda. Bu arada bu telefonla daha fazla videolar gelecek, hiç merak etmeyin. E, yorumlarda bulun ne tür video çekeceğimle ilgili. Şu anda açılıyor. Hala açılmadı. Hah, geldi. Şu anda Google Play hizmetleri şu F S on dört bu mu? Tamam, çalışmasın. Bana ne? Şuradan ben sesleri de açayım. Allah. Ben buradan bir ayarlar yapayım. Şarkıyı açayım da güzel oluyor. Tamam, ilk başta oyuna single player'dan girelim. Ben biraz bayağı oynadım. Biraz dediğime bakmayın. Şu şekilde çalıştırıyor. Hiç kasmıyor bu arada. Kamerayı kasıyor gibi gözü göze. Yani çok ara sıra kasıyor. Çok ara sıra ama çok ara sıra. Yani bayağı zor bir şekilde kastırabilirsiniz. Çok zor ama. Zorlamak bayağı, yani kolay kolay kasmıyor. Gram bir, kolay bir şekilde kasmıyor. İstiyorsanız bir gün annemin telefonundan e, şey yapabilirim. F S on dört yükleyebilirim. Yani şu an çekim yaptım telefonla. Hatta kanalımda bu. E, bu telefonla. Bu telefonla bir F S on dört çekimi yaparız istiyorsanız. Tabii çok istiyorsanız. Neyse, uzatmayalım, çıkalım. Kaydedelim. Tamam, çıkalım. Şimdi Hill Climb Racing'i göstereceğim size. O zaten çok kişi biliyordur. Bunun da sesin açık zaten bu sesi. Tamam. Evet, şu şekilde bir ses kalitesi var. Hill Climb Racing beni çok şaşırttı. Öyle söyleyeyim. Gram kasma yoktu. Gram. Yüzde, yüzde bir kasma bile yoktu. Annemin telefonundan çok daha iyiydi. Şuna bak. Gram kasmıyor dostlar. Acayip şaşırdım ben bu kadar az kastığını ilk yüklediğimde. Gerçi normal, eski bir sürüm bu. Ama yani çok normal değil ya. Yani şaşırtıcı geldi bana. Hill Climb'i bu kadar iyi çalıştırabilmesi beni çok şaşırttı. Sanki bu telefon için yapılmış bir oyun gibi ya. Çok iyi oyun. Telefon çok iyi kaldırıyor. Sanki hiç zorlanmıyormuş gibi bir şey abi. Şuna bak.
Gerçi bunu patates bile kaldırabilir diyebilirsiniz. Kaldırmıyor. Cidden çok şaşırttı beni. Yani bir like'ın like veririz. Yani like veririz derken e, arkadaşlar Turkcell için e, like atın, abone olun. Hadi benim hatırımı kırmayın. Turkcell'in de e, benim de hatırımı kırmayın. Bu arada bu aralar bayağı düşüş yaşandı. Video atmadan da kaynaklanıyor, kaynaklanıyor biraz. Bu arada PlayStation dört kolunu aldım. Videoyu hiç izlememişsiniz neredeyse. Yani çok hiç izlememişsiniz demeyeyim de izlemişsiniz. Az izlemişsiniz. Evet arkadaşlar, e, bu da böyle bir böyle kasmıyor. Yani bayağı iyi. Bu arada kesinlikle reklam değildir. Oyunları gösteriyorum. Re- reklam gibi sunuyorum ama kesinlikle reklam değildir. Bunu da sizden bura, buradan e, söyleyeyim. Zaten eski sürümden nasıl reklam yapalım? Gerçi yapılır mı bilmiyorum. Yani telefon gerçekten çok hızlı. Biz yanalım. Oha, çok iyi düştük. Tamam, bu böyleydi. Şöyle çıkalım. Şarkı testi yap yapacağım. E, tabii ki de ban, ban. Abi lütfen banlanmayayım ya. Çünkü bu şarkılar şey telifli biraz. O sıkıntı. Hmm, ses testi de yapacağız bir tane. Bir de Pigeons Craft diye bir oyun var. Bu benim çok eski bir oyunum. Yani oyunum demeyeyim de çok eskiden oynadığım bir oyundu. Hatta oyun bayağı iyi. Ee, ama yani bunun e, bunu da A P K yüklediğim için çalıştırmıyor. Bildiğiniz çalıştırmıyor. İşte öyle bir sıkıntısı var bunda. Yani çalışıyor ama kaydetmiyor yaptığımız şeyleri. Bu da böyle bir, yani bunu zaten hiç kasarak kullanmıyor. Kesinlikle hiçbir şekilde kasmıyor bunda. Ee, buna da şu şekilde save de, deyince, save game deyince, save bir deyince burada kaydediyor gibi gözüküyor. Lan! Lan! Kaydetti mi? Video dışında kaydetmiyor da. Gerçi ben bayağıdır denemedim. Harbi kaydetti mi? Bakacağım bakalım. Kaydettiyse bu oyunu on numara vereceğim. Video içinde oha harbi kaydetmiş. Oğlum niye her şey video içinde oluyor? Tövbe yarabbim, oluyormuş. Bu şekilde on tane on tane diyorum ya. üç tane oyunum oluyor. Hatta bir de ses kalitesi test yapalım. Lan müzik çalma hatası diyor. Tövbe, ne oluyor? Neyse, girelim bir uygulamaya. Neden oldu böyle oldu bilmiyorum ben de. Hiç böyle bir şey yaşanmamıştı.
Lan. Oğlum ne oluyor? Lan oğlum ne oluyor? Neyse, bir de şeye girelim. Lark Player mıydı onun ismi? Black Player. Bir de buna girelim. Belki bunu da çalıştırır, bilmiyorum. Yok, bunda da çalıştırmıyor. Abi ne oldu telefona? Neyse. Ses kalitesini deneyemeyeceğiz. Zaten ban yiyeceğim için iyi oldu bu da biraz. Ban yiyemeyeceğim artık. <laughs> Çünkü hiçbir şarkıyı gösteremedim size. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler.